Has Konyalı mı bakalım. Şimdi sen nerelisin? Ha, Karamanlı'yı bulduk şimdi, dur. Şimdi siz eskiden bu Şivlilik gününde ne yapardınız?
Vallahi ben aslen Karamanlıyım. Karaman'da Şivriliği bilmiyorduk. Ama yalnız bu 3 aylar girişinde ben Konya'da öğrendim. 30 senedir Konya'dayım. Benim babam iki evliydi. Annemgil böyle büyük hamurlar mahallecek yoğurur. Mahalle toprak evlerdeydik, eskiden müstakil evlerdeydik. İmece usulü yani komşular hep hamurları getirip bir koca ocak, saç, 3-4 kişi böyle pişirmeler, yapmalar. Eskiden mahallecek yapılıyordu. Bu da çok güzel olmuş. Arkadaşın sayesine geldim ben de buraya. Şivriliği burada belledim ben. Benim çocukluğumda vardı. Biz Karaman, aslen Karamanlıyız ama babam iki evli olduğu için yok. Biri Eğilmezli, biri Manyanlıydı. Konya'nın, Karaman'ın köylüklerindenidi. Ama böyle yapılmıyordu. Biz aslında böyle yani böyle şimdi biz arkadaşlar arasında toplandık.
Nasıl yapılıyordu?
O zaman mahalleler arasında, mahalle arasında toplanıyorduk.
Peki bişiler küçük müydü, büyük müydü?
Aynı bu boydaydı.
Bu boydaydı.
Boydaydı. Boyda bazıları da daha büyük yapıyorlardı. Şimdi genelde biz böyle küçük küçük, o zaman böyle yağlı açmayı bilmiyorduk biz.
Ha, yağlı açmayı bil.
Bilmiyorduk. Unla açmayı biliyorduk, senedle açmayı biliyorduk. Yani senetle açmayı biliyorduk. Ha yuka, ince yukalar yapılıp helvayla dürülen yapılıyor. Biliyorum, onu da biliyorum da şimdi onu genelde çok kalabalığa yapamıyoruz hocam da. Eskiden böyle dağıtmak için bunlarla yapıyorduk. Ev ev dolaştırıyorduk hocam biz koca sinirlerle yapılıp komşular arası gelmeyen mahallelere de böyle üçer dörder üçer dörder veriyorduk.
Yanında helva da var mıydı?
Vardı hocam, o bu helva değildi, un helvası vardı. Annem benim un helvasını güzel yapıyordu. Koca
Ya da evde pekmezle bir şey yaptığınız kendi bil.
nerede bulacaklardı eskiler? Ya şekeri bulurlarsa ona göre dua ediyorlardı. Evet. Yok bizde yoktu. Yok bizde yoktu hocam da. Unla şekerle yapılıyordu. Öyle yapılıyor.
Teşekkür ederiz. İsminiz neydi?
Dursun.
Dursun Hanım. Tamam, çok teşekkür ediyorum.